I am unwritten, can't read my mind. I'm un-
Memos Giyim tekstil sektörüne İstanbul Osman Bey'den hizmet vermektedir. bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulan firma ağırlıklı erkek üst giyim ürünleri üreterek yurt dışı ve yurt içine yönelik müşterilerine hitap etmektedir.
staring at the blank page before you. Open up the dirty window, let the sun illuminate the words that you.
Firma Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Arıkan'dan tekstil sektöründeki çalışmalarını dinledik.
yetmiş altıdan seksen altı döneme kadar çalıştım. Ee, yani ortaklık, yüzde yirmi falan bir ortaklık vardı.
Evet. Evet.
Ee, ondan sonra kendi seksen altıda kendi firmamı kurdum.
Ne yapıyorsun? Ağırlıkta bay, bayan hangi tür?
Ee, ağırlıkta erkek tişört, sweatshirt, e, kazak, bunları yapıyorum.
Evet.
Ara sıra pantolon, bir de e, şey yaptım tabii. Genelde sipariş üzerine bir de e, genelde ihracatları, genel siparişleri yapıyorum.
Evet.
Ama kendi markamla genelde tişört, sweatshirt, e, kazak, evet.
Evet. Ürün, evet. E peki üretiminizin e, yüzde kaçı iç piyasa, ne kadar yurt dışı efendim?
Gömlek. E, yüzde onu filan iç piyasa, yüzde doksanı yurt dışı.
Evet. Hangi ülkeler efendim?
doksan senesinde e, Belçika'da, Brüksel'de, e, zaten kayınbiraderimin ismi Mehmet'ti.
Evet.
Orada bir işte tekstilin yoğun olduğu dönemlerde orada şey yapmayı düşündük. Yani tekstil yapmayı düşündük. İsmi Mehmet'ten dolayı Memos olarak başladık orada.
Evet, anladım. Evet.
E, toptan olarak yaptık. E, iyi de tuttu. Yani devam ettik. Halen orada Brüksel'de toptan yerimiz var. E, Avrupa'daki Almanya olsun, Fransa, e, Hollanda falan oradan Belçika'dan gönderiyoruz. Biz buradan Belçika'ya, Belçika'dan oradan dağıtımını yapıyoruz. Biz kendimiz burada da Osman Bey'de de genelde e, Tunus, Cezayir, Lübnan, Irak, İran, Yunanistan e, bu bölgelere, bir de Afrika ülkeleri tabii.
Evet. Rusya'da veriyor musun efendim?
Rusya'da çok az.
Çok az.
Çünkü bizim tarzımız Ruslara biraz daha e, farklı geliyor.
E, farklı geliyor efendim. Peki müşteri neye bakıyor şu ürünlerde? Fiyata mı bakıyor, kaliteye mi, markaya mı bakıyor? Ne yapıyor müşteri?
E, tabii ki müşteri üçüne de bakan da var. Bir marka olarak gelen var. E, ikincisi işte kalite tabii ki.
Evet.
Kalite çok önemli bizde. Mesela ben e, aslında ben hazırladığım mallara hiçbir zaman fiyat olarak bakmam. Genelde kalite, biraz daha butikvari çalışırım. Yani renkleri, şeyleri benim için e, kalite çok önemli. Fiyat ben, ben de ikinci planda gelir mesela. Ben fiyata pek şey yapmıyorum.
Mustafa Arıkan, Türkiye'de tekstil sektörünün son yıllarda gelişim gösterdiğini belirterek şöyle konuştu.
seksenlerden sonra e, e, tabii çok gelişme var.
Önemli bir gelişme var.
Yani biz de şimdi şu anda Türkiye'de çok şık şeyler yapıyoruz yani.
Evet.
Bugün ben mesela İtalya'ya falan gittiğim zaman e, orada bile yani bizdeki Türkiye'deki olan çeşidi gerçekten hiç kimse o kadar yapmıyor yani.
Yani, evet.
Şimdi çok güzel şeyler yapıyorlar.
Göremiyorsunuz değil mi?
Herkes çok güzel şeyler yapıyor.
Gerçekten çok
Ama e, niyeyse artık bilmiyorum. Yani bizdeki Türklerdeki şu var. Yabancı bir isim koyuyorlar. Yabancı şeylerle yani Made in İtalyan şey falan.
maalesef.
Niye bu kadar güzel şey yapayım? Niye ben kendi markamı koymayayım? Yani tabii niye Made in Türkiye kullanmayayım?
Gereği yok diyorsun.
Yani baktığı zaman bir yabancı ya, ya Türkiye'de bu kadar şık güzel şeyler yapılıyormuş.
Denmeli değil mi efendim?
E, tabii denemeli tabii.
Tabii doğru. Uzak Doğu rahatsız ediyor efendim. Bize göre daha ucuz ürünler yapıyor gördüğümüz kadarıyla. Yani e, bizim ürünlerimiz daha katma değerli ürünler.
E, tabii ki yani ben şöyle söyleyeyim, bugün baktığınız zaman, gerçi şimdi Çin falan da e, o tarafta da kendini geliştirdi ama e, tabii ki bir Türkiye'de çok daha hızlı bir şekilde e, üretim çok gelip mesela diyelim ki verdi.
Evet.
Adama bir ay, bir buçuk ay içerisinde mal gönderebiliyoruz. Bugün gittiği zaman Çin'de falan bunu yapamazlar. Mümkün değil yani.
Tabii doğru.
Gidip de bir buçuk ayda bir e, Hindistan'dan veyahut da Çin'den e, mal alamaz bir Avrupalı.
Ürünler, evet. Evet.
Ama Türkiye'ye geldiği zaman e, bir buçuk ayda falan mal teslim edebiliyoruz.
Evet. Evet.
Sipariş verdiği zaman.
Staring at the blank page before you, open up the dirty window, let the sun illuminate the words that you could not find. Reaching for something in
Mustafa Arıkan konuşmasında Türkiye'deki kalifiye eleman sıkıntısına değinerek görüşlerini dile getirdi.
Bugün görüyorsunuz her şeye artık vergi, vergi. E, onlar tabii ki yani işçi çalıştırmakta falan bunlar tabii ki yani e, yüksek rakamlar.
Biraz yüksek rakamlar, evet.
E, tamam İstanbul içerisinde şimdi gidip de Anadolu'da falan yapıldığı zaman da e, onu da takibi, şimdi bizdeki biraz daha biz butiklerle çalıştığımız için gidemiyoruz yani Anadolu'ya gidip de bu şeyi yapamıyoruz.
Evet. Takibini yapmak zor oluyor, evet.
Takibini yapmak zor. E, orada öyle kalifiye eleman e, alacaksın, yetiştireceksin.
O da sıkıntı, evet.
O yetiştirene de dayan, dayanma süresi şey.
Nasıl eleman sıkıntısı var mı efendim? Kalifiye eleman dediğimiz.
Şu an e, tabii şu anda Türkiye'de çok eleman sıkıntısı var.
Evet.
Tekstilde şu anda yetişmiyor eleman.
Evet. Yani yeni nesil bu işi pek tercih etmiyor galiba, değil mi?
E, tercih etmiyorlar çünkü evet yani bir iki krizden sonra genelde atölyeler kapandı.
Bir de istikrar olmuyor galiba. Evet. Evet.
E, mesela bugün bir işçinin, atölyede çalışan bir işçinin e, aldığı maaşı beş sene önceki aldığı maaşla aynı. O yüzden de şimdi eskiden tekstilde çalışan en yüksek maaşı alan insanlardı.
Evet, yani. Evet, doğru. Bir dönem öyleydi, evet, doğru.
Şimdi en altta alan insan. Tabii o yüzden de yeni eleman yetişmiyor şimdi.
No one else can feel it for you, only you can let it in. No one else, no one else can speak the words on your lips. Drench yourself in words unspoken.
Mustafa Arıkan tekstil sektörünü değerlendirerek tekstilde kalıcı olmanın yolunun modayı takip etmekten geçtiğini ifade etti.
Bugün baktığın zaman Türkiye'de hiçbir zaman, Türkiye'de değil ya Avrupa'da da aynı şekilde bugün baktığın zaman e, bir, çoğu markalar mesela bugün e, hepsi devretti, başları aldı yerine devam etmeye başladı.
Evet.
Yani bence bu sektörde, tekstil sektöründe babadan oğula geçen fazla bir firma yoktur.
Yok, evet, gerçekten.
Çünkü bizdeki tekstilde bugün eğer güzel şeyler yaparsan Zirvedesin.
Tabii.
Yani e, ne zaman ki şeyleri falan, yani üretim şeyini falan e, ağını iyi yapamazsan, e, modayı takip edemezseniz, şey yapamazsınız.
Ee, evet.
Üç sene içerisinde istediğiniz marka olun, bitiyor tamamen. Bugün Türkiye'de çok eski markalardan çoğu mesela maalesef e, şey, tabii yeter ki siz kendinize güvenin, yenilik yapmaya çalışın.
Maalesef evet dediğiniz gibi. Yani sürekli yenilik içinde olmanız lazım.
Sürekli yani geldiği zaman müşteri sizde çizginiz belli olsun. Şimdi biz de ben bakıyorum mesela Osman Bey'de, ben e, yetmiş sekizden beri Osman Bey'deyim. E, baktığınız zaman kim ne çok satıyor ona yöneliyor. Halbuki yani belli bir çizgide tutmuyor kendini. Yani benim çizgim budur.
Anlıyorum.
O çizgiden devam etmiyor.
Live your life with arms wide open. Today is where your book begins. The rest is still unwritten.